Ayeti şöyle bitiriyor. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki sakınırsınız, umulur ki korkarsınız. Allah bizi neden korkutmak istiyor? Bu korkuya gerek var mı? Korkmasak olmaz mı? Kardeşler, korkmasak olmaz. Çünkü insanlık korkmayla yaşamak zorundadır. Allah Teala içimize bu korku denen nimeti vermiştir. Hocam bu nimet mi? Kesinlikle büyük bir nimettir. Korku denilen nimet içimizde olmazsa büyük sapkınlıklar, büyük kargaşalar ortaya çıkar. İstediğin kişinin malına tecavüz edersin. İstediğin kişinin arabasının tekerleğini patlatırsın. İstediğin kişinin dükkanını yağmalarsın. Çünkü korkun yok. Hiçbir kanundan korkmuyorsun. Korku olduğu için ne yapıyorsun? Ya şimdi ben bu adamın camını patlatsam polise şikayet edecek. Polis alacak beni, hesaba çekecek, hapse atacak. Ben özgür yaşamayı seven bir adamım dersin ve sakınırsın. Allah'ımız biz Müslümanları korkutmuştur Kur'an'da. Biz onları korkutuyoruz. Ayeti bunlardan bir tanesidir. Korkuttuğu ayetlerden bir tanesidir. Biz onları korkutuyoruz. Niye Allah Teala korkutuyor? Çünkü korku disiplinin başlangıcıdır. Korkmayan bir adam disiplin sahibi olmaz. Keyfine göre bir hayat sürer. Dalgalı, bir iner bir çıkar, bir düşer bir kalkar. Allah böyle bir kulluk istemiyor. Allah istiyor ki sistemli olsun, disiplinli olsun, korksun ve haramlardan korktuğundan dolayı sakınsın. İslamiyet'te haramdan sakınmak ibadet yapmaktan önce gelir. Bir hayırlı bir iş yapma niyetindesin. Bir arkadaş meclisine, eski ortaokulda beraber olduğun arkadaşların meclisine gideceksin. Ama niyetin şu, onlara gideyim birkaç ayet hadis söyleyeyim. Niyetin güzel. Fakat duydun ki o mecliste kız arkadaşların da var. Bu meclise gidebilir misin? Hocam niyetimiz iyi, tebliğe gidiyoruz. Gidemezsin. İslam'da haramdan sakınmak sevap işlemekten önce gelir. Zarardan kaçmak faydayı elde etmekten önce gelir. Külli kaidedir, unutmayın. Orada kızlar var, sen nereye gidiyorsun? Kadınlarla erkeklerin aynı ortamda bulunması yasaktır İslam'da. Bunu yapamazsın. Şart ortaya, ortaya koyacaksın. Kadınlar gelmezse ben de oradayım kardeşim. İçki varsa yokum kardeşim. Müslümanın şartları vardır çünkü Müslüman korkar. Korkar. Allah'ımız kitabımızda Efendimiz Aleyhisselam'a şöyle buyuruyor. Ya eyyuhel muddessir. Ey örtüsüne bürünen. Efendimiz Aleyhisselam ne yaptı vahiy aldıktan sonra? Beni ört ya Hatice, beni ört. Titriyorum, üşüyorum buyurdu. Hatice anamız ne yaptı? Efendimiz Aleyhisselam'ı örttü. Mevla ne buyurdu? Ya eyyuhel muddessir, ey örtüsüne bürünen. Kum fe enzir, kalk ve korkut.
Bir rahmet peygamberine, bir muhabbet, bir güler yüz peygamberine, bir mütebessim peygambere Allah'ımız bir emir veriyor. Korkut. Onlara ateşle korkut. Çünkü insan zayıftır. İnsan gafildir, insan unutkandır. Ateşi duyarsa gözleri çakıl taşı gibi açılır. Korkar ve itaat eder. Efendiler, bu korku kesinlikle Müslümana lazımdır. Bu korku olmadığı zaman Müslümanın hali haraptır. Perme perişandır. Allah kalbimizdeki bu korkuyu eksik etmesin. Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde imanı bize şöyle tarif ediyor. İman nedir ey Allah'ın Resulü? İman beynel havfi ve recadır. Yani korku ile ümit arasında olmaktır. Dikkat buyurun. Keyif ile ümit, ümit arasında demiyor. Öfke ile ümit arasında demiyor. Hem korkacaksın hem de ümitleneceksin. Hem Allah'ın azabından çok şiddetli bir şekilde korkacaksın, hem de onun rahmetinden ümitleneceksin. Burada Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın sözünü nakledeyim. İkinci halifemiz şöyle diyor. Eğer bilsem ki dünyada tek bir insan cennete girecek. Bak, milyarlarca insan geldi, milyarlarca da gelmeye devam edecek. Bilsem ki dünyada tek bir insana cennet nasip olacak. Ümitlenirim ki o ben olayım. Eğer bilsem ki dünyada tek insan cehenneme girecek. Tek insan. Korkarım ki o ben olayım. Bu imanı hakikidir. İmanı yakinidir bu. Bak, bu Hazreti Ömer'in imanıdır. Bu sahabilerde, bu Allah'ın dostunun dostlarında bizim almamız gereken çok ibretler vardır. Allah onlara benzemeyi nasip etsin. Bu korku gerekli midir hocam? Gerekli midir? Vallahi çok gereklidir. Kardeşim çok gerekli. Bir talebeye, bir öğrenciye sınıfta kalma korkusu gerekli midir? Bu korku olmazsa bu adam hiç ders çalışmaz. Sonra ne olur? O nottan bir, bu nottan iki, tak sene sonunda bir sene gitti. Sınıfta kaldın oğlum, çift dikiş. Sonra bir sene gitti. Geride kalır, geride kalır. Hayatından bir sene git, gitmiş olur. Evde babasından anasından azar yer. Böyle intihar eden çok öğrenci vardır. Zayıf almış, karnıyı eve götüremiyor, köprüden atlıyor. Şırıngayı vuruyor, uyuşturucu çekiyor. Hadi son gitmeden önce bir altın vuruş yapayım, kafam dağınık gideyim diye uyuşturucu çekiyor, tak ölüyor. Uyuşturucu şehidi. Böyle çok insan var. Bir öğrenci korkmak zorundadır. Zayıf not almaktan korkmak zorundadır. Bu korku onu diri tutar ve çalışmak zorunda bırakır. Bir işçi korkmalı mıdır? İşçi işsiz kalmaktan korkmalıdır. Bu korku ona lazımdır. Eğer işsiz kalmaktan korkup çok odaklanmış bir şekilde çalışmazsa, işine özverili davranmazsa patronu onu kovar. Kovduğu zaman da işsiz kalır ve evine ekmek götüremez. Şu halde bu korku bu işçiye lazım mı değil mi? Vallahi lazım.
Yakın zamanda Soma'da bir facia yaşadık. üç yüz bir tane şehit verdik. Allah makamlarını nur etsin. Rabbim bir daha göstermesin bu millete. Çok acı bir durumdu. Şimdi bu şehitlerimizden bazıları hasta raporları olmasına rağmen o gün işe gitmişler. Haberlerde gördüm. Niye işe gidiyor bu adam? Yahu zar zor zaten bu işi buldum nineciğim. Korkuyorum ki patronum beni kovmasın. Ufak tefek bahanelerle gitmezsem şayet kovulabilirim diyor, o gün işe gidiyor. Ve şehit düşüyor. Bu işçinin elde etmesi gereken korkudur. Bu korku olmazsa işine özverili olmaz ve işsiz kalır. Bir topçu düşünün. Futbolcu. Futbolcuya korku lazım mı? Lazım. Yedek kalma korkusu. Yedek kalma korkusu bir futbolcuda olmazsa ne yapar? Lay lay lom, Christian Baroni gibi. Olsa da olur, olmasa da olur. Ne olur yani kardeşim, her, her sene bir buçuk milyon euro cepte. İster koy, ister koyma. Para cepte, para buraya koyuldu. O tip bir adam olursun. Saçları da papaz gibi uzatırsın. Her tarafta dövme, insanlık dışı bir varlık haline dönüşürsün. Korku yok. Korku olmazsa böyle serseri topçu olursun. Ama korku olursa yedek kalmayayım, yedek kalırsam primlerden kaybederim. Bir sene boyunca yedek kalırsam beni sepetlerler daha düşük bir takıma. Daha düşük bir takımda oynamak demek bir buçuk milyon euro yerine altı yüz bin euro almak demek. Geriye gitmek demek. Bir futbolcu için korku neyse Müslüman için de korku budur. Eğer ibadetlerimden geri kalırsam, idmanlarımdan geri kalırsam Allah beni ateşine koyar. Ben zayıfım. Daha bir kibrit ateşine dayanamayan ben nasıl cehennem ateşine dayanabilirim ki? Müslüman böyle söyler. Bu korku Müslümana lazımdır.